Türkiye'de tarımın en önemli şehirlerinden Antalya'da üretici sayısı da sera alanı da her geçen gün artıyor. 210 bin dönüm olan sera alanı 312 bin dönüme çıkarken son bir yılda 50 bin dönüm alanla en çok muz serası yapıldı.
Antalya'mızda şu anda kayıtlı ÇKS dediğimiz devlet kayıtlarına göre 312 bin dönüm sera mevcuttur. Muz serası da şu anda 50 bin dönüme ulaştı Antalya'da.
Şehirde 5 yıl önce 160 bin olan çiftçi sayısı ise 180 bine ulaştı.
Antalya geneli 5 yıl öncesi 160 bin veya 145, 150 binlerde iken şimdi 170 bin, 180 binler gibi Antalya genelini söylüyorum. Benim baktığım ilçeler sayısına baz alırsak 5 yıl öncesi bu çiftçi sayısı 28-30 bin gibi oluyordu ve onun da aşağı yukarı 25 bini aktif çiftçi. Şu andaki sayımı sorarsanız ben 6 tane ilçeye bakıyorum. Antalya Muratpaşa Ziraat Odası olarak şu andaki çiftçi sayım 35.500.